Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar kuzum. Buyurun Sami Bey. Çocuğunuzun yanına alayım sizi. Hah, yaşa kuzum, teşekkür ederim. Mikrofonun var mı Arzu? Yok. Şöyle mikrofonu alır mısın? Arzu, bir tanıtır mısın kendini?
Adım Arzu. Arzu, soyadım Yıldırım. Erzurumluyum aslen. Ama Balıkesir'de oturuyoruz. Ee, üç kardeşiz benimle beraber. İki kız bir oğlan.
Okuyor musun?
Yok.
Kaç yaşındasın?
on yedi.
Ee, peki bu, bu yaptığın şey nedir? Bunun tarifi var mı? Doktora gittin mi?
Ya hocam tik diyorlar.
Tik.
Hı hı.
Ne zamandan beri var?
Beş yaşımdan beri.
Hocam buyurun.
Ee, Gillette Tourette.
Hiç anlamadığımız bir şey söylediniz ama.
Gillette Tourette denilen bir rahatsızlık.
Öyle mi?
Ee, ses çıkarmayla başlayabilir. Belli bir hareketle başlayabilir. İlk, ilk neyle başladı?
Tam sizin dediğinizi yaşıyorsun.
İlk sesle mi başladı?
İlk tikle başladı.
Yakın tutar mısın kuzum?
İlk e,
Tikle.
Tikle.
neredeydi tik?
Hocam yani ben küçükmüşüm daha da babam gil biliyor yani.
Ha, siz daha iyi hatırlıyor musunuz? Yani en azından seyircilerimizin de bir bilgi sahibi olması açısından ilk neyle başladı?
Hocam bu üç yaşlarındaydı. Bizim Erzurum'da oturuyordum. Köyde oturuyordum.
Biraz yakın tutun. Heh.
Köyde oturuyordum. Ee, saat dokuz buçukta deprem oldu.
Bir şeyden mi korktu? Ha.
Binamızda hep e, toprak bina, taş duvardı.
Hmm.
Yani komple çöktü. Biz kapının altında kurtulduk.
Oo.
Kapının altına böyle tuttum bunu, hanımla, hanımla bu yatıyordu.
Hmm.
Hanım bunu ben aldım, çocuğu kapıyı açtım. E, kapının üstüne bindi zaten, sebep bindiği gibi.
Hmm.
Bunu aldım hocam, hanımla belinden sarıldı, e, kapının altında kaldık. Kap, üç
Üç yaşında yaşadı bunu.
Üç yaşında.
üç yaşında, iki bin iki doğumlu, az hatırlamıyor.
O hatırlamaz. Evet.
Ee, son bir dört beş yaşlarına geldi ama çok e,
Depremden sonraki değişiklik, mutlaka bir değişiklik olur çocukta.
oldu, çok e, hiç yerinde durmuyordu. Çok ecüze bir çocuktu. Yani yirmi dört saat e, şey yapma, e, yatmasan oynardı.
Hareketli. Hı hı.
dört beş beş altı yaşlarına geldi. Hanım dedi ki bunu çocuğu götüren doktora dedi. Dedim ki bu e, çok azgın çocuk herhalde ki ondandır. Bu altı yaşlarına geldi, iyice bu gözleri yukarı çıkmadı, ağzını böyle e, ağzı egiliyordu. Sonra doktora e, araştırma hastanesine götürdüm. İlaç tedaviye başladılar. Yani on bir yıldır ilaç tedavi kullanıyorum. Şu anda şu ilaçları kullanıyor.
Hı. Göstermeyin ilacını, reklam olmasın.
Zorlar bir ilaçları kullanıyor.
Hı hı.
Peki ilaç adı söylemeyin ama tedavide herhangi bir değişiklik yaşadınız mı? Daha iyiye giden bir durum var mı şu anda?
E, te,
Ee, hocam bir azalıyorsa bir de artıyor yani.
şimdi bazen bazen hiç olmuyor. Bazen de daha çok sıklaşıyor. Geçen sene e, T E U sınavlarına girecekti.
Hı hı.
Ee, hoca, öğretmen dedi ki Sami Bey dedi buna bir rapor alırım dedi. Sınava girdi mi çocukların dikkatini dağıtmasın.
Hı.
Hmm.
Bir de doktor...
Onların hakkı var bu arada. E, genel sınavlarda, yani e, liselere geçiş sınavlarında, üniversite sınavlarında ya da sınıfta yapılan sınavlarda raporla ayrı sınıfta birebir öğretmen gözetiminde
Ha, tek kişilik sınıf.
Evet.
yapılma hakkı var. Bilgileri olsun.
Bunu da
Aynısı.
Evet.
böyle problem yaşayan varsa söylemiş olalım.
Dikkat eksikliği, hiperaktivite, disleksi, öğrenme güçlüğü ya da buna benzer başka şekilde rahatsızlığı olan çocuklarımızın böyle bir yasal hakları var.
Var.
Hocam ben de e, öğretmenle beraber gittik bir psikiyatri doktoruna Artvin Hopa'da geçen sene, e, geçen sene, geçen sene.
Evet.
E, doktor bunu gördü. Dedi ne oldu, dedim durum böyle böyle. Dedi ki sınavdan sonra getir. Sınavdan sonra götürdüm, bir ilaç verdi. on beş tatilde tam yaklaştı. Yani on beş tatilde o ilaçları kullandı, hiç hepsi geçti. Yani hiçbir şey yok. Sonra okul başladı. Okuldan kız kardeşine beraber gelirken affedersiniz köpek bir şeyle uğraşıyor. Bu kö- köpek nasıl bağırmasıyla bu tekrardan başladı. Yani o günden bugüne daha da şu anda geçtiği yok.
Şöyle aslında başlama mekanizması biraz korkuyla oluyor.
Evet.
Yani nasıl şöyle, ben çocuğum, daha küçücüğüm. Ya hayatla ilgili benim bir gücüm, tecrübem yok. Aniden bir şey oluyor.
Evet.
Aniden bir şey olduğu zaman sizin ilk hamleniz ne olur?
O korkarsınız.
<gasps> Olur değil mi? Bakın.
Aynı tepkiyi veriyor hep aslında.
Bak. Bak.
Deyip olabiliriz.
İrkilme olur değil mi?
Doğru, doğru.
Aslında o irkilme vücuda giriyor, bedene, ruha giriyor ve her benzer durumlarda, her kaygılı ve stres durumunda artıyor. Her kaygı ve stres durumunda artıyor. Yani bir türlü kendisini, o içindeki çocuğu bir türlü rahatlatamıyor.
Peki bir şey soracağım Arzu. Sen şimdi bizimle berabersin, yayındasın diye mi böyle stresli olduğun için mi böylesin?
Heyecandan biraz ol.
Biraz yakın tut.
Heyecandan oluyor hocam benim.
Şu an heyecandan
Hı hı,
Heyecan olduğunda art,
olduğu için.
korkudan, heyecanlandığım zaman.
Peki evde mesela normalde nasılsın?
Evde de aynı hocam.
Yine böyle evde de mi korkup heyecanlanıyorsun?
Yok hocam, genelde de böyle ama heyecanlandığım zaman daha da çok artıyor.
bazen hiç olmadığı da oluyor.
Şu an
Oluyor.
şu an hiç olmadığı da oluyor. Ha şey,
Değil mi? Bazen hiç olmadığı da
Bazen
bazen olmadığı da oluyor.
oluyor.
Evet, oluyor, evet.
evet hocam.
O zamanlar biraz anlatır mısın? O hiç olmayan zamanı.
Ya hocam mesela kafamı dağıtmak için bir şeylerle uğraşıyorum. Mesela el işi olsun, ev işi olsun, Kur'an olsun.
Mesela bir örnek ver. Hmm. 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 Güzel bir şeyler söylüyor bakın şu an.
Onlarla. Misal kafamı ona yorduğum için hiç yapmıyorum hocam.
Hmm.
O yüzden azalma biraz
Ha.
Ne zaman boşal, boşa çıktı, canı sıkıldı ya da bir stres var.
oluyor.
Atıyorum bu sınav stresi de olabilir, bir sağlıkla ilgili bir şey de
Evet hocam.
Tele, televizyona baktığı zaman da
olabilir.
Da artıyor evet.
yapıyor.
Bu artmaya başlıyor. Yani e, bu tikin daha ilerlemiş bir hali versiyonu aslında. Yani tikin küçükle başlamış, tikin ilerlemiş hali.
Peki ilerler mi Arzu'daki bu durum? Hiçbir şey yapılmazsa?
Bu böyle devam edebilir. Yani bunun ilerlemesi şu olur. Bazen artabilir. E, ama şöyle vücuttaki yerleri değişebilir, şekli değişebilir.
Daha on yedi yaşında çünkü. Hmm.
Gezebilir. Yani omuz olabilir, ayak Olabilir. Ee, bu olabilir. Yer...
Gözlerini yukarı tikiyordu bundan bir sene, beş ay, yedi sekiz ay önce. Gözlerini yukarı tikiyordu.
Hı.
Bu ağzı eğiliyordu.
Atak geçiriyor gibi bir şey tarif
Bu elleri
Yok, atak
ediyorsun sen.
bu şey, elleri bu şekilde böyle oluyordu.
değil de normal versiyonu aslında budur Gilles de Tourette'in. Yani normal versiyonu bu tik bozukluğu.
Allah Allah.
Bu e, bunu keşfeden kişinin adından geliyor bu. Küçükken kaygı ve korkuyla başlar. Aslında küçükken korkudan başlayan kekemelik, küçükken başlayan tiklere çok benziyor seyri.
Peki vücudunda bu kasılma anında bir acı duyuyor musun Arzu?
Yok hocam da çok yoruyor beni.
Ha.
Devamlı bir hareket, bir, bir şey yapıyorsun çünkü.
<laughs> Çok yoruyor beni.
Ve yoruluyorsun.
Bunları niye yapıyor biliyor musunuz?
Niye?
Bilinçaltı rahatlamak için yapıyor.
Rahatlamak için mi böyle davranıyor?
Evet.
Yapmasa daha rahat olmayacak mı? Yoruyor kendini.
Aslında şöyle, bilmeden rahatlamak için. Mesela insanlar kendilerini rahatlatmak için yanlış şeyler yaparlar ya.
Ha, refleks.
Aslında bilinçli olmadan, çünkü üç yaşındaki çocuk nasıl rahatlatacak kendini?
Yani.
Tek bildiği şey tekrar edici davranışlardır. Biz buna repetitif davranışlar diyoruz.
Ama artık on yedi yaşında, hala üç yaşında mı kaldı şimdi?
E aynen öyle.
Allah Allah.
Aynen öyle. Çünkü bilinçaltının yaşı yoktur.
Hocam, hocam bir de bunun göbeğinden kan geliyor. Mesela yirmi günde bir ayda.
Hmm. Çok sıkmaktan mı? Yoksa?
Yok hocam. Ya affedersin, peçeteyle temizlendiğim zaman ara ara geliyor hocam. Bir de iltihap geliyor.
Yakın tut kuzum.
Hı hı.
Kan geliyor hocam.
Ha, onu bir doktorumuza danışırız.
Kaşıntı çok oluyor bazı günler.
Belki o başka bir şey olabilir, fiziksel bir şey olabilir.
Başka bir şey. Yani bununla ilgili olmayabilir bu bence. O başka bir şey.
Bilmiyorum işte, onu bilmiyorum.
Peki Arzu, sen uyuyabiliyor musun?
Evet hocam, uyku da yok.
Uykuda olmaz.
Uykuda hiç olmuyor.
Allah'tan. <gasps> Allah'tan uyuyabiliyorsun.
Uykuda hiç olmaz. Evet.
O bile büyük nimet yani şu durum.
Uykuda hiç olmuyor.
Neden?
Allah Allah. Hiç. Neden olmuyor?
Bilinçaltı çünkü o an fişini çekiyor ve rahatlık modunda.
Allah Allah. Yoksa bu kız hiç yirmi dört saat böyle olsa hiç duramaz.
Ne zaman, ne zaman uyanır, nasıl uyanır, ondan sonra e, bilinç açılır. Bilinç açıldığı zaman devreye çıkar. <laughs> Evet.
Başlıyor.
Çünkü yani siz uyurken Zahide değilsiniz aslında.
Doğru. Ama bir de çok enteresan. Tamam, uyurken ben ben değilim belki ama mesela yataktan da düşmüyorum yani. Hani tamamen bilinç kapalı her şey ama bir şey tutuyor herhalde beni yani. Bir felç durumu var ki yataktan düşmüyoruz değil mi akşam yatağa? O nedir?
O hareket merkeziniz baskılanır. Motor area dediğimiz dördüncü ve altıncı saha var. O anda e, uyku anında ve R E M anında orası baskılandığı için siz hareket etmezsiniz. Hareket merkezleriniz aa, sadece gözleriniz hareket eder.
Hmm. Yani etsek de düşecek kadar etmiyoruz. Ha.
Yani R E M demek zaten hızlı göz hareketleri demek. Rüya gördüğümüz an.
En azından Arzu yani uyuyabiliyor musun?
Aynen hocam.
Peki madem hani bu konuda siz bilgilisiniz. Bu arada bunlarla oynamıyorsun değil mi annem?
Hı? Oynar.
Oynuyor mu? Ya.
Oynar, oynamazsa rahat etmez o bu yaşlarda.
Senin yaşında bu normal.
Evet.
Bu rahatsızlığının dışında lütfen onlarla oynama. Tamam mı kuşum?
Tamam.
Biz bu konuyla ilgili hem Oytun hocamla işin nörolojik kısmı da var, benimle ilgili kısmı da var.
Ha ha.
Nörolojiden götürdüm.
Ha, onunla ilgili kısmı da var, benimle ilgili kısmı da var.
Nörolojiden götürdüm.
Ha.
Yani biz ortak bir çalışma yürütmemiz lazım.
E bir gün beraber de alabiliriz sizi o zaman.
Tabii.
Peki şimdi biz Arzu'ya Ee, ne yapabiliriz? Nasıl bir çalışmayla Arzu bu, bundan vazgeçecek, kurtulabilecek? Keşke vazgeçebilse, kendi vazgeçer ama.
Aa, tabii şöyle e, bunun terapileri var. Biraz sürebilir. Biraz zaman alabilir ama güzel sonuçlar alıyoruz azaltma ve bitirme konusunda.
Hmm.
Yani iyi bir takım olabilirsek e, dediğim gibi nöroloji uzmanımızın Oytun Bey'in desteğini de isteyeceğiz.
Ha.
İlaçlarına o bir bakacak. Ben de işin ruhsal hareketle ilgili ve burayla ilgili kısmını konuşacağız.
Yani önce beyninde ne oluyor ona bir bakıp doğru enzimleri belki göndererek işini kolaylaştıracağız.
Evet.
Siz de ruhuna bakacaksınız.
Aynen öyle.
Biz eskiden ne kadar acı bir şey aslında ruhu pek önemsemedik, bilemedik ruhtan olabileceğini. Şimdi şöyle bakıyorlar hocam, ne olur beni yanlış anlamayın.
Hı.
Sanki şöyle algılanıyor. Doktora gittim, psikolojik dedi. E, o doktora gitti. Bunlar bilemiyorlar, psikolojik deyip baştan savuyorlar. Öyle bir şey gibi algılanıyor, çok yanlış.
Gibi. Evet. Gibi algılanıyor. Ama hepsinin bir nedeni var. Şimdi mesela şöyle söyleyeyim. Biz onunla rahatlatıcı, şöyle süremiz olmadığı için.
Bu arada reklam saatim gelmiş.